Hırsızlık ve yolsuzluk da yok hakikaten.
Arkadan bir bayan arkadaş. Bir soralım hemen Nedim Bey.
Şuna kısa ben bir ekleme yapacağım.
Bir saniye. Bir Nedim Bey bir ekleme yapıp sonra söz sizin.
Benim böyle kısa pratik bir cevabım var. Arkadaşımızın söylediği cümleye. Neyi eleştireceğiz, nerede hata yaptık diye. Aslında Cem Uzan o pilavı dağıtmayacaktı. Bütün problem o pilav dağıtınca ve %7 oy alınca bütün meclisteki kompozisyon değişti. Kendi sonunda oldu aslında. Pilav ve döner tabii ayran da olunca yanında millet yedi.
Ama ayranın ne işe yaradığını öğrendik.
Geleceğe bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Geleceğe bakmamız gerekiyor. Yani ben bütün umutlarımı kaybetmiştim. Ama Gezi Parkı eylemleri sırasında Haluk Şahin'le birlikte bir öğleden sonra hadi gidelim şu Gezi Parkı'na dedim. O zaman daha bu biber gazları sıkılmamış, tazyikli sularla insanlar havada takla attırılıp kafa üstü yere çakılmamış falan. Bir gittik oraya. Nasıl bir güzel atmosfer. Hatırladıkça gözlerim yaşarıyor hala. İki şey benim hatırladıkça gözlerimi yaşartıyor. Bir o gün o Gezi Parkı'nda o insanların alkışlaması, bizlere gösterdikleri sevgi, tezahürat. Bir de geçenlerde sevgili Yılmaz Özdil'in gayretleriyle hepimizi bir araya getirdiği Er Mektubu Görülmüştür. İmza gününe katılan o coşkulu kalabalığın yağmur altında saatlerce bekleyerek mutlaka kitabı imzalatmak için gayret sergileyenlerin oluşturduğu o fotoğraf, harikulade görüntüler. Ve bunlar da sizin gözünüzü rahatsız eden tek bir kare olmuyor. Türkiye'nin kalibresi çok yüksek, çok değerli, özenle yetiştirilmiş evlatlarının bulunduğu bir topluluğa ne yazık ki bu ülkenin başbakanı değersiz insanlar gözüyle bakıyor. Hatta suçlu insanlar gözüyle bakıyor. Onları aşağılıyor. Ajanlıkla, çetelikle, çapulculukla suçluyor ve yitip giden evlatlarımızın adlarını bile anmaya gerek görmüyor. Böyle bir vicdansızlık, böyle bir acımasızlık, böyle bir kin Allah aşkınıza kimde olabilir?
Ben söz vereceğim ama bir şey söyleyeyim. Gezi Parkı'ndan açılınca gördüğünüz gibi bu akşam burada olan insanların önemli bir kısmı havayı koklayan insanlar.
Gayet tabii işte bu insanlar oradaydı.
Onu yaşayan arkadaşlarım, size bir kere de selam olsun arkadaşlar. Yürek dolu.
Evet, söz sizin. Sırayla arkadaşlar söz alın lütfen.
İyi akşamlar.
Buyurun.
İsmim Elif Çelik. Gezi Parkı'nda bir ay boyunca orada gaz yiyen bir genç olarak konuşuyorum. Daha sonrasında da Cumhuriyet Halk Partisi'nde aktif bir şekilde siyasetle uğraşmaktayım. Bu siyasetle uğraştığım bir 9 ay boyunca gitmediğim, sıkmadığım ev kalmadı Beykoz'da. Köy köy, mahalle mahalle, sokak sokak geziyoruz. Bu gezilerim esnasında 3. Köprünün yapıldığı kuzey ormanlarını da gözlemledim. Şu anda orada bir doğa katliamı oluşuyor ve benim içim acıyor. Yitip giden ağaçlarımız var ve diğer kurtarılması gereken ağaçlar var. Ben buna inanıyorum. Bu yüzden programların arttırılmasını, daha çok o tarafa yönelilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu akşam bu fırsatı bulduğum için Malum Şairler Odası'na, siz değerli büyüğüm Uğur Dündar'a teşekkür etmeden 15'inde bir fidan Berkin Elvan, 15'inde bir fidan Berkin Elvan, 15'inde bir fidan Berkin Elvan diyerek çok teşekkür ediyorum.
Bir bayan arkadaşım daha söz istedi. Evet, öncelikle kadınlara söz vereceğim, kusura bakmayın.
İyi akşamlar diyorum öncelikle.
Kendinizi tanıtın lütfen.
Tabii Sabiha Yorulmaz benim. Oda üyesiyim. Uğur Bey'in duruşu çok güven veriyor.
Yani Nedim Bey'in duruşu güven vermiyor.
Ya dedim sen Bey. Bir daha gelmeyeceğim buraya.
Uğur Bey gerçekten ben yaşım çok hani değil, 81 doğumluyum. Ama ben bildim bile çok babacan, çok güleç, çok güvenilir. Hani çok böyle güvenli duruyor. O yüzden
Tarihi eserler öyledir.
şimdi Uğur Bey biraz da utanıyorum aslında ama az önce
Evet, buyurun sorunuzu alalım. Soru veya katkınızı alalım, buyurun.
söylediğiniz bir kesim vardı. AKP çıktığında umut gören. Ben o kesimlerden bir tanesiydim. İlk oyumu da 21 yaşında o partiye kullandım.
Ya.
Başbakanın
Hiç itiraz etmeyin. Bakın, kötü düşünen kötüdür der Konfüçyüs. İnsanlara kredi açacaksınız. André Gide de şöyle der. Bir hırsız bulunduğu semtten başka bir semte taşındığında eğer dürüst, namuslu bir insan olarak tanınırsa bir daha hırsızlık yapamaz. Şimdi siz insanlara kredi açacaksınız.
Kullanıp kullanmamak, iyi kullanıp ya da kötü kullanmak artık onun bileceği. Bir toplumda böyle bir siyasi damar var. Siz o siyasi damara sürekli dirsek atamazsınız arkadaşlar. O zaman çok büyük ayrışmalar olur. Hiçbir zaman istenilen huzur gerçekleşemez. Ona şans vereceksiniz ve kullanması için de iyi niyetle önünü açacaksınız. Türkiye bunu yaptı. Ama onlar dedikleri gibi gelişerek değişmemişler. Tam tersine Türkiye'yi karanlık bir yöne doğru çekebilmek ve Büyük Önder Atatürk'ün Cumhuriyeti yerine her zaman söylüyorlardı. Gezi Parkı süreci başlamamış olsaydı şimdi gündemdeki en önemli konu Osmanlı'nın yeniden inşası ve ihyası olacaktı. Bunu söylemediler mi? İstanbul İl Başkanı aynen şunu söylemedi mi? Geride kalan 10 yılda biz liberallerle paydaş ve yoldaştık. Yani zaten ne yaptıysa bu ülkeye bana göre en başta bu liberal denilen kesim yapmıştır. Onlara Batı için kartvizit olmuşlardır bunlar. Biz dedi onları kullandığımız kadar kullandık. Şimdi bir kirli eldiven gibi atıyoruz ve yolumuza yalnız devam edeceğiz. Onlar belki bizim bu önümüzdeki 10 yılda karşımızda olacak. Çünkü bizim 2023 hedefimiz Osmanlı'nın devlet düzenini yeniden ayağa kaldırmak ve İslami usullerle o düzeni ihya etmektir dedi. Bu aynen böyle söyledi. Biz kimseye iftira atmayız. Elimizde kanıt olmadan, belge olmadan kimseyi suçlamayız. Kişilik haklarına saldırmayız. Biz böyle ilkeli gazetecilik yapan insanlarız. Onlar söyledikleri için bunları dile getiriyorum.
Evet, buyurun, sözlerinizi tamamlayınız.
Evet.
Buyurun.
Şimdi geçen hafta sonu Başbakan bu seçim dediklerinde, yani muhtemelen sizin hesabınız, matematiğiniz zayıf Yahya Bey. Çünkü Başbakan dedi ki IMF'ye borç şu kadardı, biz bunu düşürdük, hatta borç vereceğiz dedi.
Matematiğimin zayıf olduğunu söylüyor.
Bir başbakan olarak ben ona inanmayı tercih ediyorum.
Çünkü hiç yalan söylemez.
Ama ben
Hiç yalan söylemez.
Ben öyle umut ediyorum, öyle inanıyorum.
size bir tüyo vereyim. İsrail Büyükelçisi Moshe Tamir benim ortaokuldan arkadaşım. Pires Ortaokulu'nda. Milliyet Gazetesi'nde röportaj var. Benim matematik hocam Yahya Arıkan'dır diyor, onu da söylemiyor. Ama bunu saklamıyor. Buyurun.
Artı Merkez Bankası'nda misal veriyorum 2 vardı 10 yaptık dedi. Onu da söyledi. Yani yaptık bir hata ama artık geleceğe bakacağız gençler olarak. Bir de geçen haftalarda sizin bir söyleşiniz vardı Yılmaz Özdil'de.
Evet.
Daha o zaman Sayın İlker Başbuğ cezaevindeydi. Dedi ki çıkacak ve bu ülke Cumhurbaşkanı olacak. Olmalı dedi.
Seçim deyince aklıma o geldi. Dedim acaba öncesinde biliyor muydu ya da içine mi doğdu? İnşallah olur da sizden bir şey rica edeceğim. Hani şu an reklam yapıyorsunuz, tam televizyon reklamındasınız. Sınırlı kanallarda, sınırlı gazetelerde olsa da böyle Cumhurbaşkanlığını ön plana çıkarsanız da insanların akıllarına gelse, akıllarına düşse.
O süreç de başlayacak. Şimdi 30 Mart var. Önce bir şu 30 Mart'ı yaşayalım, görelim. Ondan sonra devam ederiz.
Teşekkür ederim.
Ben arkadaşımı kutluyorum. Şöyle kutluyorum. Cesurca. Ben önceki seçim AKP oy verdim dedi.
Çok da tepki aldım ailemden ama onların
Hayır, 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 hayır. Gerçekten yürekli konuşmanıza teşekkür ediyorum. Çok enteresandır. Kimseye soruyoruz, herkese soruyoruz, kimse oy vermedim diyor. Ama iki kişiden biri oy veriyor. Şimdi ama benim anladığım o verdiğiniz oya pişman olduğunuzu söylüyorsunuz, doğru mu?
Oldum, maalesef oldum.
Evet. Buyurun sizden görüşelim. Evet.
İsmim Cemil Atilla. Öncelikle misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Benim Uğur Bey'e sorum olacak. Geçen gün Turan Çömez'le yaptığınız röportajı izledik. Kendisi bu otel odasında bu bir otel yaptıracak olan iş adamıyla olan yolsuzluğu bir bakanın oğluyla görüştüğünden bahsetmişti. Ve bunu başbakana ve cumhurbaşkanına söylediğini seyretmiştik televizyonda. Fakat ben mi kaçırdım acaba yoksa kendisi mi söylemedi? Yani başbakanın ve cumhurbaşkanının bunu öğrendikten sonraki tepkisi ne olmuş? Zaten ondan sonra kendisinin İngiltere'ye gidiş süreci başlıyor ve başına gelenler, iftiralar vesaire vesaire başlıyor ama Başbakan ve Cumhurbaşkanı söylemi ne oldu Uğur Bey? Ben bunu merak ediyorum.
Cumhurbaşkanı o iş adamının kendisine hitaben yazdığı ve Turan Çömez'in de elden götürdüğü mektubu ertesi günü Unakıtan'a göndermiş. Yani hiçbir işlem yapmamış. Bak senin hakkında böyle böyle yazıyorlar diye bir girişimde bulunmuş. Başbakan onu da yapmamış. Ve ondan sonra Turan Çömez biliyorsunuz Ergenekon torbasına atıldı. Turan Çömez'in bana göre Ergenekon torbasına atılmasının en önemli nedeni kendisinde muhalif bir yaklaşım ve bir potansiyel görüldüğü içindir. Abdüllatif Şener'le birlikte. İkisi de İmam Hatip Okulu mezunu. Ama hem Abdüllatif Bey, Nedim katılır mı katılmaz mı bilmiyorum, hem de Turan Çömez dini vecibelerini eksiksiz yerine getirirken bunun şovunu asla yapmayan ve kitleleri din istismarıyla sömürmeyi kesinlikle düşünmeyen ilkeli siyasetçiler. Ben Abdüllatif Bey'in ailesini de tanıdım. Turan Çömez'in eşinin başı örtülü, Abdüllatif Bey'in de başı örtülü ama lisede İngilizce öğretmenliği yapan bir kız evladı var.
Nedim'in yazdığı İşte Hayatım programını, kitabını çok büyük bir keyifle okuduğunu söyledi. Benimle fotoğraf çektirdi. Aşağı kadar uğurladım kendilerini. 3 saat programı bitmesini bekledi. Uğurladım. Dedi ki sizden bir şey rica edeceğim. Eğer ben evlenirsem benim nikah şahitliğimi yapar mısınız dedi kızı. Ben de döndüm Abdüllatif Bey'e. Abdüllatif Bey, size saygım vardı ama böyle bir evlat yetiştirdiğiniz için şimdi saygım hayranlığa dönüştü. Sizi kutluyorum. İşte Türkiye bu dedim. Hakikaten Türkiye bu. Hepimizin ailesinde. Benim ailemde İstanbul müftüsü var. Babamın babası hem imam hem de köy öğretmeniydi. Dolayısıyla bu din ögesini ön plana çıkararak onu geniş yığınları siyaseten kendisine çekebilmek için kullanmak hem dinimize yapılan bir saygısızlık hem de topluma yapılan çok büyük bir yanlışlık. Kim kimden daha dindardır? Bunun ölçüsünü kim icat etmiş? Zaten çok fazla dindar ögeler kullanan, sabah akşam işte tapelerde de duyuyoruz. Selamun aleyküm, aleyküm selam, hayırlı cumalar ama orada villalar. Öyle değil mi? Hep öyle konuşuluyor. Ben bunları tape tape, satır satır yayınlamayı ilkelerimizle bağdaştırmıyorum. Nedim gibi. Endişe ediyorum çünkü. Ne kadarı doğru, ne kadarı değil bilemiyoruz. Ekleme var mı? Hakikaten montaj var mı? Haberdar değiliz. Ama konuşma üslubu hep böyle. Dolayısıyla Allah'tan korkan insan hakikaten hırsızlık yapmaz. Ben ne Turan Çömez'in ne Abdüllatif Bey'in harama el uzattıklarını asla zannetmiyorum. Bana göre gerçek ve alkışlanması gereken dindarlar onlar.
Teşekkür ediyorum. Tamamlayalım. Son cümle.
Bir de Uğur Bey'in daha popüler ulusal kanallarda, gerçi Halk TV'de siz izliyoruz ama yer almaması sebebiniz diğer daha popüler ulusal kanallarda.
Başka arkadaşlara söz vereceğim.
Ben tahmin edebiliyorum gerçi ama.
Yapma, bu soruyu sorma bence. <laughs>
Yani hayır, onların da böyle bir şeyi var mı acaba, biz Uğur Dündar'ı çalıştırmayalım, başımıza bir iş gelir, bir yolsuzluk araştırma yapar falan da.
Yani biliyorsunuz, gayet tabii ondan dolayı biz işimizi bırakmak durumunda kaldık. Doğan grubunda ondan dolayı ayrıldık. Patron hiçbir zaman seninle ilgili olarak baskı var üzerimde demedi ama işte ayrılırken